İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. ESPERANTOS, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için ESPERANTOS No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz.
ESPERANTOS, yeni nesil premium kahve.
Herkese merhaba. Galatasaray Gençlerbirliği müsabakasıyla maç önü analizlerimize başlıyoruz efendim. Galatasaray'da önemli bir eksik var. Sakatlıklar kervanına katılan Osimhen milli ara dönüşü arka adalesinde bir kanama tespit edildiği için Gençlerbirliği maçında kadroda olmayacak. Bu maç için aslında bir manşet atmak istiyorum. Sane'yi unuttur, maçı çöz. Sane'yi unuttur ama Sane'nin pozisyonunu unutma diyorum. Burada önce başka bir detaya gireceğim. Bir haftadır konuşuluyor normal olarak. İşte Barış mı oynasın, Icardi mi başlasın, İlkay mı devam etsin gibi böyle bir Barış mı Icardi mi arasında bazı karmaşalar var. Şimdi Okan Hoca'nın ne yapacağını bilmemekle beraber Icardi'nin tek bir antrenmana çıkmış olduğunu hatırlatalım. Bu cebimizde kalsın. Hangi santrafor oynayacak ya da santrafor nitelikli oyuncu şöyle karar vermeliyiz. Galatasaray ne oynayacak? Buna göre belirlesek daha iyi olmaz mı? Eğer kapatarak oynayacaksan, kapatarak oynayıp rakibi iteceksen ve buraya üçüncü bölgeye mahkum edeceksen burada tabii ki de Icardi birinci tercih olmalı. İki, eğer sürekli kapatmayacaksan, rakibine biraz alan ve zaman tanımak istiyorsan ki bu daha makul bir tercih. Çünkü Gençlerbirliği takımı kapanıp hızlı hücumlarla, geçişlerle veya kontrollerle pozisyon bulmak isteyecek. Bu noktada da devreye kim girer? Barış girer. Yani birinci senaryoda eğer İlkay da hazır ve okeyse İlkay arkada, Barış önde ve aynı şekilde Şalay solda versiyonu Sané ile beraber Galatasaray için daha makul gözüküyor. Ancak şimdi kapanarak oynayacak bir takım ve stoperleri ağır. Şimdi bu stoperleri yerinden oynatmak için biraz alan ve zaman tanımak lazım. Galatasaray erkenden yüksek perdede kendi evinde coşkulu başlayıp kilidi açarsa Gençlerbirliği kırılır. Ama ya açamazsa? Ben de diyorum ki evet Saint Julius maçı var, Samsun, Fenerbahçe konuşuluyor ama önünde bir maç var. Ve milli ara öncesi mağlubiyetle bitirdin. O yüzden bir formasyon daha size vermek istiyorum. Yorumlara yazın, tartışalım, konuşalım. Ee, false back'ten alıntı false nine mı diyorduk? Şimdi İlkay'ın iki bin yirmi yirmi bir sezonundaki sekiz dokuz maçlık serisini unuttuk. Burada bir sahte dokuz gibi oynayan. Yeni bir öneride bulunmak istiyorum size ve tabii ki de buradan Okan Hoca'ya da. Bakın Galatasaray Gençlerbirliği'ne karşı başlangıçta işi biraz sıkı tutsa, bu sıkılık merkezi de üçlemek, yani bakın kime alıyorum şimdi? Sara. Burada Sarara, Torreira, Lemina yapsa. Üçü bastık. Önünüzdeki ilk maç her şeyden önemlidir. Burayı atlatamazsanız sonrasının kıymeti kalmaz. Ardından Sané, Barış ve İlkay'la beraber şöyle bir santraforsuz oyuna ne dersiniz? Santraforsuz oyunda da İlkay burada olmayacak. Yanlış anlaşılmasın. City dönemi çok konuşulduğu için söylüyorum. Ortalama pozisyonlarda zaten İlkay burada çıkıyor. Ne anlam ifade eder? Ben her iki oyunu oynayacağım. Sırtı dönük, yüzü dönük. Kapatarak, alan bırakarak. İşte orada İlkay Barış'ın yapacağından çok daha fazlasını yapar serviste ve oynatmada. O zaman İlkay'ın burada olduğu organizasyonda ne olur? Sané ve Barış da değerlenir. Yani İlkay hem Sané'yi hem Barış'ı rahatlıkla oynatabilir. İki tane de net altısı var ise Galatasaray'ın, Sara da buraya rahatlıkla gelir. Üçlü bir kombinasyon kurabilirler. Bu benim çeşitli, belki Okan Hoca bugün böyle başlamayacak ama muhakkak şu gördüğünüz düzene, yani İlkay'ın sahte dokuz olduğu düzene Galatasaray'ın ihtiyacı olacak. Şimdi geçiyorum. Buradaki aslında maçla alakalı kritik noktada Sané'yi unuttur, maçı al demiştik. Biz normal düzene dönelim. Barış santraformuş gibi düşünerek burada bakıyorum. Şalay'ı da alalım. Barış santraformuş gibi, yani fantezi futbolu bırakalım. Şimdi Sané'yi unuttur, maçı çöz ne demek? Buradan yürüyeceğiz. Çünkü Gençler Birliği'nin problemli olduğu bölge, en büyük sıkıntı yaşadığı bölge zaten bu taraf. Tamam mı? Burayı bir yuvarlak içine aldık. Şimdi bu takım Sané'yi nasıl unutturur? Bir kere Leroy Sané'de iki tane veri var ki bu çok kıymetli. Ligin en çok dribbling yapan ikinci oyuncusu. Ligin en çok progresif koşu atan kanat oyuncularında birinci sırada. Bunu da cebinize koyun, sebepleriyle anlatacağım. Burada Davinson, Abdülkerim ve Jakobs'u da böyle eşleştirelim. Galatasaray'ın alameti harikası neydi? Baskı yoğunluğunu ve hücum yoğunluğunu sağ tarafa kırmak. Direksiyon hep buradaydı Galatasaray'ın ama artık bu ezberlendi. Yani rakipler kendi solunu savunmayı alışkanlık haline getirdi. O yüzden hep olayın içinde gözler Sané'de. Şimdi gözleri biraz Sané'den uzaklaştırmak için ben diyorum ki Galatasaray maçın bazı bölgelerin, bazı anlarında daha doğrusu ağırlığını sol tarafa versin. Yani burayı da böyle büyükçe çizeyim hatta size. Sıcak nokta burası olsun, tamam mı? Hem baskı yoğunluğunda hem de topla oynama, alverlerde pas kombinasyonunda. O zaman ne olacak? Yoğunluk buraya dizildiğinde Gençlerbirliği savunması da Sané biraz gözden uzaklaşmaya başlayacak. İşte istediğimiz nokta zaten bizim bu. Özellikle neden bunu söylüyorum? Çünkü Almanya milli takımında hem Liechtenstein hem de Slovakya maçındaki Sané performansları beni çok etkiledi. Totalde iki gol ve iki asist yaptı. Hepsinde de Sané çizgide unutturulan oyuncuydu. Ve Slovakya savunmasına karşı bunu yapan Sané, Gençlerbirliği savunmasına unutturuldu, unutturulduğu zaman ne yapmaz diye soruyorum. Bunu da nasıl yapacak peki? Önce Sané'yi çizgide unutturdun. Problemli bölgesi Gençler Birliği'nin burası, yani kendi solu. Şimdi oradan Abdülkerim ve Torreira'ya geliyorum. İki oyuncudan size bahsedeceğim. Şimdi e, Abdülkerim Galatasaray takımının en çok isabetli pas atan oyuncusu. İki, Galatasaray takımının en çok uzun topu deneyen oyuncusu. Bu da, bu da bizim cebimizde. Ligin de en fazla üçüncü bölgeye isabetli pas atan üçüncü stoperi. Bakın bu önemli. Yani pasta, uzun topta, üçüncü bölgeye isabette Abdülkerim'i rahatlıkla Galatasaray kullanabilir. İki, buradan Torreira'ya gireceğim. Torreira da takımın en fazla isabetli top atan oyuncusu. İsa, e, uzun topu deneyen Abdülkerim de ama en fazla isabete ulaşan Torreira. Ligin de rakip yarı sahada, orta sahalar içerisinde isabetli pas atan birincisi Torreira. Şimdi bir çizelim, hayal edelim. Sané'yi unutturduk. Gözlerden uzak. Gençler Birliği'nin bu bölgesi sorunlu. Ve geliyorum buradaki kritik noktaya. Abdülkerim'le uzun atabilirsin. Savunma arkasına, bek arasına. Bu bir. Ne yaparsın Abdülkerim'le bunu yaptığında? Hatırlayın, Sané önce bir offside pozisyonuna doğru çıkıyor. Tamam mı? Offside pozisyonuna çıktıktan sonra açılı bir koşu yapıyor. Onu da özellikle göstermek istiyorum. Açılı bir koşu yapıyor bakın buraya. Şimdi progresif koşu dedik ya. Sané'nin progresif koşu özelliğini bu açılı koşuyla beraber kullanabilirsin. Orada da Abdülkerim devreye girer. Gençler Birliği'ni kırarsın. İki, Torreira ile beraber biraz derine içeriye gelip rakip yarı sahadaki pas isabetinden faydalanıp kısa paslarla beraber kısa paslarla beraber Sané'yi çizgide yalnız buluşturursun. O yüzden Sané'den de ligin en fazla dribbling atan kanat oyuncusu olarak aynı şekilde katkı alabilirsin. Yani Galatasaray, tabii şuna da dönmek istiyorum. Ligin en çok topa sahip olan takımı, ligin en çok büyük şans yaratan takımı ama en çok da büyük şans kaçıran takımı. Bakın bu ne demek oluyor? Düşünelim, Galatasaray son iki maçta gol atamadı Süper Lig'de. O yüzden Osimhen'in zaten yükünü biraz hafifletmek lazım. Zaten olmayacak. Tamamen parçalara bölün demiyorum ama biraz gol yükünü, skor yükünü Galatasaray'ın dağıtması lazım. Bunu da dağıtmak için Okan Hoca'nın Sané'yi Almanya milli takımındaki formatta kullanması gerekir. Aynı şekilde Barış örneğinde de biraz daha Montella'dan alıntı yapabilir diyorum. Galatasaray için zor bir müsabaka gibi gözüküyor. Kendi evinde yüksek perdeden bir başlangıçta belki kapatarak, belki alan ve zaman vererek bence rahatlıkla erken gol bulursa bu işi çözebileceğini düşünüyorum. Ha, Gençler Birliği'ni de söyleyeyim. Niang zaten tanıdığınız güçlü, kuvvetli, e, dribbling özelliği olan, servis becerisi de olan bir oyuncu. Yalnız burada Dele Başuru takımın biraz dengesi gibi. Buraya ortaya geliyor. Buradaki denge oyuncusu. Aslında Galatasaray Dele Başuru'ya, Torreira'yla, Lemina'yla veya Sara'yla yapacağı baskılarla zaten burayı kesmiş olacak. Eğer kesemezse bakın Tongya en son oynadıkları, galip geldikleri Başakşehir maçında çok etkili bir organizasyon yaptı. Yani Galatasaray'a karşı bu kadar fırsat bulacağını düşünmüyorum. Çünkü karşısında Singo, arkadan bir de savunma desteği, bek desteği muazzam olan bir Sane var. Eğer ama bu İkili sıkıştırmaya giremezseniz Tong ya da Niang'la beraber ve Dele-Bashiru'nun ileriye çıkışlarında Koita'nın da vereceği destekle ve şutör kabiliyetle etkili olabilir diyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik Galatasaray Gençlerbirliği maçı dosyasını kapatıyoruz. Rizespor Fenerbahçe maç önü analizde devam ediyoruz efendim. Bu maç için bir manşet veriyorum. Rizespor Fenerbahçe maçında topu gören değil, topu kapan kazanır. Çünkü üç tane veri söyleyeceğim. Fenerbahçe ligin maç başına en fazla top kapan takımı. Bu bir. İkincisi üçüncü bölgede en fazla top kazanan takım gene Fenerbahçe. Bir de duran topla alakalı cebimize koyalım. Fenerbahçe şu an bu ligin duran toptan en fazla gol atan takımı. altı gol buldu duran toptan. Bunu da ekliyorum. Bugün yani Fenerbahçe Rizespor deplasmanında baskı yoğunluğu, temposu ve baskı noktaları bence çok büyük anlamda belirleyici olacak. Bunu da size şimdi hızlı bir şekilde anlatıyorum. Ayrıca iki tane konu var. Onu da hemen bunları çizerken söylemek isterim. Birincisi Oosterwolde kart sınırında bir ihtimal Tedesco hocanın Oosterwolde yerine Çağlar'la başlayabilir gibi bir beklenti var ama biz burada öncelikle Oosterwolde'yi yazdık. İkincisi de Semedo da Fenerbahçe'de kart cezalısı. O yüzden yerinde Mert Müldür'ü bekliyoruz. Şimdi Fenerbahçe'nin baskısından bahsediyoruz değil mi haftalardır? Şimdi bu baskıyı hangi noktalarda hangi oyuncular yapacak ki bu bence çok önemli. Ben size bazı eşleşmeler vereceğim. Bakın. Şimdi buraya doğru getirelim bunu. Saki'yi, Laçi'yi, İsmail'i, Asensio'yu ve Alvarez'i. Evet. Buraya da Kerem'i getirelim. Şimdi hızlı bir şekilde konuya giriş yapıyoruz. Eşleşme bir, eşleşme iki, eşleşme üç ve eşleşme dört. Bakın bu dört oyuncunun eşleşmesi maçı belirleyecek. Bunu lütfen buraya büyük kalemle, büyük notlarla yazın. Nene ve Hoyer, Bulcubayiç, Alvarez, Papanikolaou, İs- İsmail Yüksek, Kerem ve Taha. Çünkü Rizespor özellikle merkeze basıldığında çok ciddi anlamda problem yaşıyor. Yani bir noktada şurayı daha büyük alıyorum müsaadenizle sevgili izleyenler. Fenerbahçe için belirleyici yer burası. Neden? Çünkü dedik ya ligin en çok maç başına top kapan takımı Fenerbahçe. Üçüncü bölgede de top kazanan gene Fenerbahçe. Peki bu oyuncu kim? Ligin maç başına en çok top kapan ikinci oyuncusu İsmail ve İsmail ile Alvarez arasındaki uyumun da farkındaysak. Şimdi Fenerbahçe için yaptığımız şu. Baskıda kazanılan toplar. Çünkü Rizespor merkezde baskıda top kaybettiği an geriye dönmekte ciddi anlamda problem yaşıyor. Bir, İsmail ile Alvarez'in baskıda kazandığı toplarla ne yapacak Fenerbahçe? Baskıda kazandırdık. İki, Taha ve Hoyer çok hücumu seven bekler. Yerini zaten otomatikman boşaltıyorlar. Eğer baskıda Fenerbahçe merkezde kazanırsa, şimdi burayı kapatıyorum sizin için.
Baskıda Fenerbahçe merkezde kazanırsa geçişleri de muhakkak bek bölgesinden yap. Bir, Fenerbahçe baskıda merkezde kazandı. Kazanılan toplarda geçişlerde geçişleri bek bölgesinden tercih etti. Bu bir. İkincisi, eğer Hoyer ve Taha öne çıkmamış olursa hayal edelim. O zaman daha güçlü kuvvetli kalıyorlar. Problem yaşamıyorlar. Ancak Fenerbahçe'nin ön alanda bekleri sıkıştırarak yaptığı baskı da çok iyi. O zaman bizim bu baskıyı da anlatmamız lazım. Rizespor'a karşı Fenerbahçe bekleri ikili sıkıştırma yaparsa, yani bir örnek Kayserispor maçında attıkları golü hatırlayın. Devamı sekanslar bence sıkça tekrarlanacak. Fenerbahçe özellikle Taha üzerine kurmalı baskı oyununu. Taha'yı ikili sıkıştırarak Kerem kapatacak, Talisca basacak. Asensio gelecek, Mosci'yi çekecek. Zaten Mosci de bir oyuncu eğer onu çekiyorsa gitmeye çok meraklı. Peki burada boşalan alana kim girecek? Nene. Fenerbahçe Kayserispor maçındaki benzer golleri Taha'yı sıkıştırarak bulabilir. Geldik üçüncü noktaya. Fenerbahçe başka ne yapabilir? Fenerbahçe'nin güçlü yönleriyle aslında bir noktada farkındaysanız Rizespor'un zayıf yönlerini de eşleştiriyorum. Rizespor savunmasının merkezi arkaya atılan toplarda çok ciddi problem yaşıyor. Özellikle Samet'in arkaya atılan toplarda büyük bir defosu var. Şimdi oradan bakın nereye bağlıyorum. Skriniar ve Oosterwolde Süper Lig'in en fazla üçüncü bölgeye isabetli top atan, isabetli pas atan stoperlerinde birinci sırada. Ayrıca Skriniar da Avrupa'nın on büyük liginde en fazla isabetli pas veren stoperler arasında altıncı sırada. Yani pasta, isabette, üçüncü bölgeye topun ulaşımında arkadan bir problem yok Fenerbahçe için. Peki o zaman şöyle bir detay belirleyelim mi? Üçüncü noktada Fenerbahçe ne yapabilir? Hem Skriniar'la hem Oosterwolde ile Samet'in arkasını muhakkak Fenerbahçe takımı işlemeli. Eğer savunma arkasına Samet'in ensesine atarsa Asensio ile, Nene ile hatta bazen Kerem'le gol bulma olasılığı çok yüksek Fenerbahçe takımının. Şimdi bir iki detay daha size söylemek istiyorum. Rizespor'u geriden topla çıkan, pas yapan, önce kenarlarda beklerini kullanıp sonrasında da bekleriyle başlayan, önce dışarı sonra içeri oynayan bir takım. Kenardan, geriden başlıyor, kenara atıyor, beklerden içeriye doğru çıkartıyor, merkezden tekrardan dışarıya oynuyor. Burada da aslında Sow'u biz hep dikine koşularıyla biliriz ama Sow'un yeni modeli biraz daha derine gelerek, derine geldiğinde servis yapıyor. Kime?
Emrecan'a. Kime? Saki'ye. İşte burada Fenerbahçe biraz problem yaşayabilir. O yüzden Alvarez'in ve İsmail'in hep tetik, hep tetik pozisyonda olması lazım. İki, Semedo kart cezalısı olduğu için Mert biraz benim kafamı karıştırıyor birebir savunmada. Sov derine gelip ne zaman ki servis yapacağında orada Nene'nin gene beke yardımı çok önemli olacak. Mert'i burada kesinlikle Fenerbahçe yalnız bırakmamalı. Eğer problem yaşarsa Fenerbahçe takımı Mert tarafından yaşayacağını düşünüyorum. Ama şuraya da bir altlık yapayım. Mert'in yanında Skriniar, Skriniar gibi bir sil süpürücü olacak. O yüzden burada rahatlıkla sorun çözülebilir diyorum. Rizespor Fenerbahçe dosyasını kapatıyoruz efendim. Beşiktaş Samsunspor maç önü analiziyle devam ediyoruz. Minik bir ekleme yapmak istiyorum. Beşiktaş'ta Emirhan Topçu'nun sakatlığı devam ediyor. Orkun da biliyorsunuz ki kırmızı kart cezalısı, bir sonraki maçta artık oynamaya hak kazanacak diyelim. Sonrasında da tabii teknik adamın tercihidir. Bu maça da bir manşet veriyorum. Sağını savunan maçı alır. Neden? Ligin en çok sol kanattan gol atan ikinci takımı kim? Beşiktaş sekiz golle. Peki ligin en çok sol kanattan gol atan birinci takımı kim? dokuz golle, o da Samsunspor. O zaman burada kritik bazı eşleşmeleri size söylemek istiyorum. Neresi belirleyici olacak? Samsunspor'da Musaba ve Thomasson tarafı, karşılarında Gökhan ve Cengiz'in savunması bir. İkincisi burada El Bilal Toure ve Rıdvan, ama özellikle El Bilal Toure diyoruz. Karşılarında Zeki Yavru ve Emre Kılınç. Yani bu iki taraf, her iki takımın soldan hücumu, sağdan savunması bence maçın kilit noktalarından olacak. Şimdi alıştığımız üzere Samsunspor önü arkası belli. Zaten net bir oyun pratiğine sahip bir takım. Biraz ben bu müsabakayı Beşiktaş üzerinden değil de tek mağlubiyet olan, ligde tek mağlubiyet yaşamış Samsunspor'un oturmuş oyununa karşı Beşiktaş nasıl önlem alır? Çünkü Beşiktaş sadece kendi oyunu neyse onu oynayarak bu maçı kazanamaz. Biraz Samsunspor'u doğru önlemlerle kırabileceğini düşünüyorum. Benim kanaatim bu yönde. Siz de yazın, İtirazınız varsa konuşalım. Şimdi Satka ve Drongelen'e geliyorum. Bir kere bu takım uzun oynamayı, uzun atıp kenarlardan hızlı geçmeyi ve ortacı işletmeler yapmayı seven bir takım Samsunspor ekibi. Ama uzun atmaları mesela Göztepe'nin yaptığı gibi kaleci Liş'le, işte Bokele ile, Harrington'la uzun atalım, ikinci topa basalım değil. Çünkü Drongelen ve Satka uzunlarda direkt isabeti oynuyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Drongelen soldan sağ uzun bir top atıyor. Bu bir, tamam mı?
Satka da sağ taraftan sola uzun toplar atıyor. Buradaki amaç ne? Birkaç istasyonu bypass edip kenarlarda oyuncuları topla buluşturmak. Emre'yi, Musaba'yı, bazen Ndiaye'yi, bazen de Carlo Holse'yi. O zaman Beşiktaş için bir karşılama planı, baskı planı gibi de görmeyin bunu. Sadece bir karşılama planı önerisinde bulunuyorum. Suyun yolunu önden kes deriz ya. Şimdi Tammy Abraham'ı burayı soktuk. Karşılarında kaldı. Tamam mı? İki tane oyuncuyu direkt ben bastıracağım. Satka'nın karşısına Cengiz, pardon Satka'nın karşısına Çerni, özür dilerim. Fantrongele'nin karşısına Cengiz. Tamam mı? Burada aslında amaç ne? Şu iki stoperin uzunlarını engellemek. Uzun attırma, merkezi kapat. Uzunu kır. Uzunu kırarsan eğer otomatikman Carlo Holse'nin, Musaba'nın, Ndiaye'nin, hatta Emre Kılıç'ın, bakın dört tane oyuncunun da etkisini kırarsınız. O yüzden Beşiktaş'ın şu baskı işini, daha doğrusu ön alanda karşılama işini çok doğru yapması lazım. Ben o yüzden Çerni ile Cengiz'i direkt stoperlere baş, e, bastırıyorum. Ture'yi de öne çıkartmıyorum. Zeki'nin bu tarafa doğru oyun kurarken çizgiye doğru basacağını tahmin ettiğim için Ture'yi de derinde bekletiyorum. Eğer Zeki giderse Ture'yi gene bastırmam. Ture burada içeride derinde kalsın. Antalyaspor maçında zaman zaman Beşiktaş bunu uygulamıştı ki başarılı olmuştu. O zaman boş alana da kimi sokarım baskıda? Ture'yi koşturmam. Yani biraz e, verimli harcarım, verimli e, enerjisini tüketmesini sağlarım. Buraya da Salih'i sokup bastırırım ki Antalyaspor maçında ilk yarıda beklediğimizden bence çok iyi bir e, top kazanım ve alan kapatma performansı göstermiştir Salih. Şimdi burası Beşiktaş'ın kritik noktalarından biri. İkincisi, Samsunspor'un hücumda en güçlü bağlantısını söylüyorum. Bir kere sol bek Thomasson topla çıktığında veya pas kombinasyonuna katıldığında Carlo Holse, Musaba arasında üçlü bir bağlantı izliyoruz, kombinasyon. Musaba Türkiye Süper Ligi'nin en fazla büyük şans yaratan oyuncusu. dokuz tane büyük şans yaratmış, bir tanesi asiste dönüşmüş. O da tabii ayrı konu. Ayrıca Musaba ligin en çok dribbling yapan oyuncusu. Yani Samsunspor'un görülen en büyük silahı o. Şimdi Musaba'yı peki bu Carlo Holse Thomasson bağlantısını nasıl savunacaksınız? Burada ben olsam Gökhan'ı Musaba'ya bastırmam. Bırakın basmasın. Neden? Çünkü arada bek stoper arasında biraz boşluk görürse rahatlıkla sızma yapan bir oyuncu. Dribbling kabiliyeti de var ama sızması daha kuvvetli. O zaman ben diyorum ki Gökhan gel, mümkün olduğunca içeriye sıkıştır. Yani Musaba'ya sızma alanını verme. Topla buluşsun, driblingle gelsin, gerekirse onu karşıla. Ama bu sadece yetecek mi? Burayı sürekli Ndidi'yi sokarsan orada da bir yıpranma olur. O zaman biz Cengiz'den mümkün olduğunca savunma katkısı bekliyoruz. Yapabilir mi? Emin değilim. otuz otuz beşinci dakikada bile koşuyu bıraktığına tanıklık ediyoruz. Belki milli arayı çok iyi geçirmiştir. Harika bek yardımı yapar. Ona bir şey diyemem. Ama ben olsam özellikle Samsun'un solu demiştik ya, ligin en fazla sol taraftan gol atan takımı.
Ben olsam burayı önce onarmak ve kapatmak için Cengiz değil Rashica ile başlardım. Bu ayrıntıyı da size söyleyeyim. Çünkü Beşiktaş kenar oyuncuları içerisinde en çok beke doğru yardım yapan oyuncu Rashica. Musaba'yı kesmek istiyorsanız Gökhan içeriye kapatacak. Sızma şansı vermeyeceksin ve öndeki kenar oyuncusundan muhakkak ve muhakkak beke yardım alacaksın. Hata yaptığın an Musaba işi çözer. Bunu söyleyeyim. Şimdi geldik Samsunspor'un duran toplarına. Çünkü çok kuvvetli. Ligin en iyi duran top kullanan takımlarından, korner kullanan takımlarından bir tanesi. Beşiktaş burayı nasıl savunur? Bakın Beşiktaş'ın önlemleri üzerinden anlatıyoruz. Çünkü bu önlemleri doğru alamazsa Beşiktaş maçı kazanma ihtimali, olasılığı bence çok düşük. Bir, şimdi buraya Zeki'yi koyduk. Buraya da Emre Kılınç'ı koyduk, tamam mı? Çok basitçe şunu söylüyorum. Eğer Zeki ile bu taraftan kullanıyorlarsa sağ ayaklı dışa kavis yapıyor. Arkadan koşu yapan Carlo Holse'yi görüyor. Bir kere Beşiktaş Zeki buradan kullanıyorsa Carlo Holse ile alakalı hep tetik olacak. Bir. İkincisi Zeki ile gene dışa kavis kullanıyorsa şu tarafa doğru bir top atıyor ve buraya oyuncu koşturuyor. Yani Beşiktaş'ın Zeki'nin kullanımlarında Carlo Holse'ye tetik olmasıyla beraber şuraya muhakkak bir oyuncu her şekilde koymalı. Yani burada bir oyuncu olmasa da koymalı. Çünkü arkadan koşu yapıyor. İki, Emre ile beraber eğer Samsunspor korner kullanıyorsa bu taraftan sol ayakla gene dışarıya doğru kullanıyor Emre Kılınç. Burada biraz daha tam birleşime değil de şuraya doğru oynuyor. Orada da kimi koşturuyor? bir doksan boyundaki Ndiaye. Ndiaye burada ön direk arka direk istasyon görevi görüyor ve böyle gol atıyorlar. Yani Beşiktaş'ın bu kadar bariz duran top setleri olan, ön direk arka direk yapan bir doksanlık Ndiaye'nin yanına ne yapacaksın? Orada da mümkün olduğunca artık takımın en uzun oyuncusu kimse, Abraham da olabilir. Geleceksin buraya oynatacaksın. Bu önlemleri Beşiktaş almak zorunda. Geliyorum o son olarak Beşiktaş hücum noktasında Zeki ve Soner'in tarafını zorlamalı. Çünkü hala problemleri devam ediyor. Bir, Zeki dışarıya yönlendiriyor oyuncuyu ama arada alan ve zaman bırakıyor. O yüzden Rıdvan'ın ortacılığı, kenar hücumları ve kenar bindirmeleri Beşiktaş'ın çok önemli olacak. İki, Thomasson da, Thomasson da rakiple alan bırakıyor ama içeriye doğru yönlendiriyor. O yüzden içeriye doğru yönlendirdiğinde de burada Gökhan'la beraber orta imkanı yaratabilir. Yani bir Beşiktaş stoperlere basacak, stoperlerin karşısında kalacak, uzun vurmayacak. Duran toplara dikkat edecek. Hücum noktasında da muhakkak ve muhakkak Gökhan Sazdağ ve Rıdvan'ın kenar oyununu, bek işletmesini ve ortacılığını denemeli. Üçüncüsü de El Bilal Toure'ye geliyorum. Eğer Beşiktaş bu maçı kazanırsa El Bilal Toure çok öne çıkar. Çünkü burada Satka biraz beli kırılabilen bir oyuncu. İçe dışa çalımlar atan oyuncuyu karşısında gördüğünde manevra kabiliyetiyle orada düşüyor. El Bilal Toure'nin de içe dışa çalım manevrası olduğunu biliyoruz. Geçen hafta Antalyaspor maçında demiştim ki El Bilal Toure'yi baksa koştur. Bu sefer baksa koşturmayın.
Sol iç koridora topla girişlerini deneyin. Eğer bunu yaparsanız Satka'nın belde diyelim futbol deyiminde belde bir ince kırılmalar olabilir. O yüzden El Bilal Toure'yi de burada birinci sıraya yazıyorum. Beşiktaş Samsunspor maç analizini de bitirdik. Sizleri seviyoruz. Sizlerle bağ kurmak istiyoruz. Bizlerle beraber olduğunuz için size teşekkür ederiz. Beğenilerini bekliyoruz. Beğenmeseniz de beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlara eleştirileriniz, pozitif eleştirileriniz, bizim düzeltmemiz gereken alanlar olursa lütfen yazın. Beraber tartışıp okuyup bakalım. İyi ki varsınız. Trendyol Süper Lig tekrardan hayırlı olsun diye.
İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. ESPERANTOS, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için ESPERANTOS No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz.
ESPERANTOS, yeni nesil premium kahve.